Merhabalar, Rengarenk Supla Tasarım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine supla kenar tekniği çalışacağız. Ee, orta kısmı farklı renk, kenarları farklı renk olarak çalışacağım ben. İsterseniz bunu e, tamamını aynı renk çalışabilirsiniz ya da e, tek renk çalıştıktan sonra şuradaki sık iğne sırasından yine bordür geçerek farklı bir dokunuş yaratabilirsiniz. Tabanımı önceden çalıştım. altı tane sık iğne ile başladım. Her bir sık iğnenin üzerine e, ikişer tane ikili trabzan, aralarına birer zincir örerek başladım. Ve her sırada birer tane arttırarak aralarda yine birer zincir çekerek bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tek bir çift olacak şekilde ördüm. Burası dokuz etti. Aralarına da birer tane sık iğne yaparak her birinin üzerinden birer sık iğne geçtim ve tabanımı bu şekilde tamamladım. Ee, hem kenarı için hem de tabanı için dört milimetre polyester makrome ip kullandım ve dört buçuk milimetre tığ kullandım. Kenar oyası için ben şöyle simli polyester makrome kullandım. Yine bu dört milimetrelik bir iplik, ee, ve üç sıradan oluşan bir kenar oyası bu. Gayet e, kısa sürede elde edebileceğimiz bir model ve son derece de şık duruyor. İsterseniz hemen modelimize başlayalım. Herhangi bir noktadan ipimizi sabitleyerek başlıyoruz. üç tane zincir çekeceğiz. bir, iki tane boşluk atlayacağız. Üçüncü boşluğa sık iğne yapacağız. bir, iki, üç tane zincir çekeceğiz. iki tane boşluk atlayacağız. Sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç tane boşluk atlıyoruz. Dördüncüye sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç zincir, iki boşluk, üçüncüye sık iğne. bir, iki, üç zincir, bir, iki boşluk, üçüncüye sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir, bir, iki, üç boşluk, dördüncüye sık iğne. bir, iki, üç zincir, iki boşluk, üçüncüye sık iğne. bir, iki, üç boşluk, zincir, iki tane boşluk, üçüncüye sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir, bir, iki, üç boşluk, dördüncüye sık iğne. Bu şekilde şu çiçeklerimizin tabanlarını oluşturuyoruz. Toplamda on iki tane çiçeğimiz olacak. Ee, şimdi bu sırayı bitirelim ve bir üst sıraya geçelim. Sıra sonuna geldik. Sonuncu zincirimiz beş adet oluyor. bir, iki, üç boşluk. Başlangıçta yaptığımız sık iğnenin aynı yere bir sık iğne daha yapıyoruz. Yan tarafa bir, iki tane daha sık iğne yaptık. bir, iki, üç zincir çektik. Ve şuradaki filemizin içine bir tane sık iğne yaptık. Büyük boşluğumuzun içerisine bir, iki, üç, dört, beş, altı, şöyle yedi, sekiz, dokuz, on tane ikili trabzanımızı yaptık. Hemen yandaki filemizin içerisine, boşluğumuza sık iğne ile bunu bağlıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Yandaki boşluğun içerisine sık iğne, üzerine ilmeğimizi alıyoruz. Büyük boşluğun içerisine on tane ikili trabzan yapıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Yine yandaki boşluğun içerisine sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç. Arada hiç zincir falan çekmedik. Ee, sık iğneden sonra üç zincir. Yandaki boşluğa sık iğne. Üzerine ipliğimizi doluyoruz. Ve yine on tane ikili trabzan yapıyoruz. Gördüğünüz gibi gerçekten çok basit bir kenar tekniği bu. Bunu böyle rengarenk yapabilirsiniz tabanları ördükten sonra. Ee, hani kurtarıcı modellerdendir bu. Kenarda hazır tabanınız olduktan sonra Hemen bir gün içerisinde takımınızı yapıp e, hediye edeceğiniz kişiye ya da işte e, eğer ki bunları üretip satıyorsanız da siparişinizi hemen gönderebilirsiniz. dokuz tane oldu. Şöyle on. Boşluğa sık iğne, bir, iki, üç zincir, boşluğa sık iğne. Yine bu sıramızı da tamamlayalım. on iki tane çiçeğimizin e, gövdesini oluşturalım. En sonunda kirpik yapraklarını oluşturup kenarımızı bitirelim. Sıramızı tamamladık. Az önce yaptığımız ilk boşluğun içerisine kaydırma yapıyoruz. Bir tane sık iğne. Üzerine ipliğimizi doluyoruz. İkili trabzan. Şu alttaki ikili trabzanların boşluklarından devam ediyoruz. Bir tane zincir çektik. Yandaki boşluğa ikili trabzan. bir, iki, üç tane zincir çektik. Şurada oluşan bir arka kanat var. Oradan içinden geçirdik. Üzerine ilmek doladık. Yandaki tepe noktasına ikili trabzan yaptık. üç zincir. Şuradaki noktanın içerisinden ilmek kaydırdık. Üzerine iplik doladık. İkili trabzan. bir, iki, üç tane zincir. Bu şekilde devam ediyoruz. bir, iki, üç, dördüncüyü yaptık. İkili trabzan, üç tane zincir, dibindeki noktanın içinden geçiriyoruz. Yan tarafa ikili trabzan, üç zincir, ikili trabzan, bir, iki, üç zincir. Son bir tane daha yapacağız. İkili trabzan, üç zincir. Şuradaki noktanın içinden geçiriyoruz. Son boşluğa sadece ikili trabzan yapıyoruz. Üzerine kirpik yapmadık. iki, dört, altı, sekiz tane kirpiğimiz oldu. Yan tarafa bu boşluğun içerisine direkt battık. Devam eden ilk boşluğa boş bir ikili trabzan yaptık. Bir zincir çektik. Yandaki boşluğa ikili trabzan yaptık. bir, iki, üç zincir çektik. Şuradaki boşluğun içerisine battık. İlmek kaydırdık.
İkinci ikili trabzanımızı yaptık. üç zincir çektik. İlmek kaydırdık. İkili trabzan, üç zincir, ilmek kaydırdık. İkili trabzan, üç zincir, ilmek kaydırdık. İkili trabzan, üç zincir, ilmek kaydırdık. İkili trabzan, bir, iki, üç zincir, ilmek kaydırdık. İkili trabzan, bir, iki, üç zincir, ilmek kaydırdık. İkili trabzan, bir, iki, üç zincir, ilmek kaydırdık. Son iki trabzanımızı yaptık. Orta noktaya sık iğne yaptık. Bakın bu şekilde her bir şu tepeciğimize diyelim ya da çiçeğimize diyelim, başlangıç ve bitişe üzerlerine kirpik yapmadan yan tarafta kalan sekiz tane ikili trabzanın üzerine de üçlü kirpik yaparak iki, dört, altı, sekiz bu şekilde her bir noktayı geçiyoruz. Ortadaki boşluklara sık iğne ile bağlantı yapıyoruz. Ee, böylece on iki taneyi tamamlayacağız ve suplamızı bitirmiş olacağız. Yaklaşık olarak, e, burada taban için dört milimetre seksen gram kadar bir iplik harcadım. E, kenarlar da yine aynı şekilde seksen gram kadar, e, simli bir iplik kullandım. E, toplam yüz altmış gram gibi bir iplik sarfiyatımız oldu. Yine dediğim gibi dört buçuk milimetrelik tığ kullandım. Modelle alakalı sormak istediğiniz herhangi bir soru olursa, e, buradaki yorumlardan ya da aynı isimli Instagram hesabımdan direkt mesaj yoluyla bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.